Sosyal medyada tebliğ faaliyeti yapan gençlere önerileriniz nelerdir?
İki, Allah Teala'nın rızası için yapıyorsak o zaman yapmış olduğumuz işler de Allah Teala'nın kitabına uygun olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uygun olacak. Yani ben Allah rızası için yapıyorum ama Cenab-ı Hakk'ın emirleri çiğneniyor orada. Yani hanım kardeşimiz sosyal medyada davet ediyor ama resimleri, suretleri orada. Peki Allah Teala buyuruyor, bakma diyor. Erkekler o şekli, sureti, resmi oraya koyunca bakacaklar ona. O zaman sözde Allah rızası var. Peki amelde var mı? Harekette var mı? Bu da olacak. Yani erkekler erkeklere davet edecekler. Hanım kardeşlerimiz kendi aralarında yapabilirler. Ama şekiller, suretlerini, resimlerini oraya koymayacaklar. Erkeklerle böyle bir davetin içine girmeyecekler.